Merhaba arkadaşlar, ben Büşra Köse, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hayal panosu hazırlayacağız.
'Cause I'm not just a pretty girl.
Videoya geçmeden önce hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hadi şimdi videoya geçelim. Şimdi bu benim geçen seneki moodboard'um. Hem bundan biraz ilham alacağız, hem de bu sene yeni bir moodboard hazırlayacağız. Burada geçen seneki hayallerimi görebilirsiniz. Bu arada moodboard yani yılın son aylarında hazırlanır falan. Ben malzemelerimi ayarlamıştım ama asla fırsat gelmemişti. Bu yüzden asla çekemedim. Şu an üçüncü ayın 5'indeyiz ama bence geç değil. Sonuçta hayallerimde de çok da bir değişiklik yok yani. Ne istediğimi biliyorum. O yüzden kendime böyle Daiso'dan bir won'a, çon won'a böyle bir sünger aldım. Ve diklemesini hazırlayacağım. Çünkü tam şuraya yapıştırmayı seviyorum televizyon üzerine. Diklemesine de böyle daha böyle mut mut bir görüntü oluyor. O yüzden bu şekilde önce önümüze aldık. Sonra fotoğraflarımızı çıkarttırdık tabii ki Pinterest. Bu arada AI ile kendilerini işte istedikleri fotoğraflara yaptıran insanlar falan vardı. Öyle yaptırmak istiyordum ama o da çok uğraştırıyordu ve hiçbir AI programı kullanmadığım için henüz böyle fotoğraflarımız var. Birazcık beni tanımlayabilecek şeyler. Mesela rahat bir yatakta yatmak daha beni tanımlayabilecek şeyler var. Mesela gelecekteki arabamın Range Rover olmasını istiyorum. Ya da Dyson'ım olmasını istiyorum. Böyle küçük isteklerinize koyabilirsiniz. Çok fazla burada fotoğraf var. Ve bunları öncelikle kesmeye başlayalım. Tabii ki bu video birazcık motivasyon içerir. Ve kahvenizi, matcha latte'lerinizi ya da çayınızı içmeyi unutmayın. Bu arada bu videoyu muhtemelen Ramazan'da paylaşıyorum. Ramazan ayı da mübarek ve kutlu olsun. Çünkü bu kumaş makası. Ben bunun çok stres atıcı olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda geçen seneki moodboard'umu da direkt televizyon üzerine koyduğum için böyle her gün yaklaşıp uzun uzun bakıyordum. Bana kendimi iyi hissettiriyordu. Bu sene de o moodboard'umu hala seviyorum bu arada. Geçen sene yapmaya başladım. Moda tasarım okuduğum için liseden itibaren defterlere yapıştırdığım bu şekilde fotoğraflar vardı. Ama böyle gözümün önündeki bir mood board ilk defa oluyor. Bu yüzden arkadaşlar böyle hani beni de motive edici şekilde yapmak istedim açıkçası. Zaten fazla fotoğraf çıkarttırdım. Kalan fazla fotoğrafları da artık yine defterlerime yapıştırırım diye düşünüyorum. Yani asla atmam. Ama defterleri sürekli açıp açıp bakmadığım için bu moodboardların benim için daha iyi olduğunu düşünüyorum. Ve mesela her sene artık yapıp moodboardlarımı da biriktirmek istiyorum. Ve moodboardlarımı da karşılaştırmak istiyorum videonun sonunda.
Bu yıl olmasa bile birkaç sene sonra elbette gerçekleşmiş olmaz mı? Şimdi bunları böyle teker teker ayıracağım ama sonra bunları bir de mood board için biraz daha küçültmem gerekecek muhtemelen. Geçen sene de öyle olmuştu. O yüzden böyle küçük küçük ayırıyorum. Mesela bu fotoğraf benim gibi bir kız. Burada bir model var. Buradaki model de olabilirim. Buradaki kız da olabilirim. Buradaki fotoğrafman da olabilirim. Bunlar benim hep ilgi duyduğum şeyler. Bir fotoğraf daha var. O yüzden bu fotoğrafı mesela kullanırım. Kullanmasam bile işte dediğim gibi defterime yapıştırırım. Mesela burada böyle bir yazı var. Diyor ki ben şanslıyım. Her şey benim için çalışıyor diyor mesela. Böyle şeyler kendinize söylemesi çok önemli. Kendinize her zaman iyi davranın. Kendinizin şanslı, güzel, iyi, başarılı olduğunu söyleyin. Yani beyninizi inandırın. Zaten inanın da çünkü hepimiz çok özeliz. Mesela ben taşınmak istiyorum ve bu tarz Pinterest evleri çok hoşuma gidiyor diye böyle bir yatak odası fotoğrafı almışım. Sonra geçen seneki programda Dyson vardı ama bu senekinde de var. Çünkü Dyson alamadım. Aslında maddi olarak alabilecek imkanım olduğu zamanlar oldu. Ama ona sıra gelmedi. Belki bu sene gelir ve zaten mesela Dyson'ın pembesi çıktı. Alırsam pembesini almak isterim. O yüzden bu sene Dyson'ın pembesini koyacağım. Ama burası var ya biraz sonra bir sürü kağıt çöpleriyle şey olacak. Gerçi bana kağıt israfı falan da diyebilirsiniz şu an ama ben geri dönüşüme çok dikkat eden bir insanım. Mikrokarbon ayak izlerime çok dikkat ediyorum. O yüzden normal günlük hayatımda çok fazla plastik tüketmediğim için, çok dikkat ettiğim için bu seferlik beni affedin. Şimdi elimize 4 tane fotoğraf daha geçti. Buraya böyle bir Pinterest arka fonları kahve resmi koymuşum. Bunu kullanır mıyım bilmiyorum. Kahveyi severim. Çalışkan ortamı severim. Bir de az önceki fotoğraf yerine muhtemelen bunu kullanırım çünkü benziyor. Ve buradaki kız kendi fotoğraflarını editliyor ve kamera falan var. Yani hem modelliğini yapıyor hem editörlüğünü yapıyor hem belki de çekimini yapıyor. Yani bence bu daha da bana uygun. Çünkü hem modellik hem çekimle ilgilendiğim için hem de edit yapabildiğim için bu bence bana daha uygun. Burada bir moda tasarımcı ablamız var. Benim ehliyetim bile yok ama burada bir Range Rover kadını var. Ama bu fotoğrafı da görüp muhtemelen kendime artık ehliyet almam gerektiğini hatırlatabilirim. Her kestiğim sayfadan sonra bir toparlama yapacağım yoksa buranın içinden çıkamayız. Ben sanırım gaza gelip çok fazla fotoğraf çıkarttırdım. Şimdiden bu kadar çok fotoğraf var ve zaten bu tabloyu dolduracak kadar yeter ama yani yine de hepsini keseceğim. Bir de hepsi benim değil. Arkadaşım için de birkaç tane çıkarttırdım. Çünkü onun vakti yoktu. Ve onun ne sevdiğini biliyorum ve o da yapmak istiyordu. Ve onun yerine birkaç fotoğraf ben seçtim. Ve ona da vereceğim. Ama fotoğraflarımız biraz karıştı. Zaten benzer şeyler de istiyoruz aslında.
Bir de fazla kalanları yine günlüğüme yapıştırırım sonuçta. Yani öyle boşaltmam. Sadece şu yan tarafları falan boşa gidecek. Önce böyle tam çerçeveleri alıyorum, sonra buralardan küçültüyorum. Bir de yapıştırırken de muhtemelen bir daha küçülteceğim için o kadar da böyle mükemmel kesimler yapmıyorum ama yine de günün sonunda bu yani. Bu sene en çok istediğim şey. Hala sayfalarca var. Bu arada aşırı stres atan bir etkinlik. Yani ilginiz vardır yoktur bilmiyorum. Böyle şeylere inanır mısınız? Ama yine de günün sonunda kağıt kesmek, bir kağıt el işiyle uğraşmak insana inanılmaz derecede iyi geliyor yani. Bende sinir, stres, hiçbir şey kalmadı. <laughs> Bebek gibi oldum. Ve gerçekten geçen sene etkisini gördüm. Yine de hem görsel olarak benim hoşuma gidiyor, hem de olmak istediğin insanı birazcık daha hatırlatıyor. Tabii herkes senenin başında yapıyor. 3. ayda ben bu videoyu atınca siz bir an diyeceksiniz ki ay Büşra bu videoda yani sene başında atılır, ama ben bunu şu an yapıyorum gerçekten. Ya da yapanlar varsa ya da hala yapmayıp da bu videodan sonra motive olup yapmak isteyenler varsa bana Instagram DM yoluyla mesaj atabilirsiniz. Ben kontrol ederim. O yüzden hem Instagram adresimi buraya yazıyorum. Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Hem de sizin moodboard'unuz varsa bana göndermeyi unutmayın. İlham alıp alışverişi yapalım karşılıklı. Buradaki detay para detayı. Şimdi bu sadece benim boğa burcuyla olmamla alakası yok. Şimdi arkadaşlar parayla mutluluk satın alınabilir. Hiç bana kimse fakir edebiyatı yapmasın. Hiç de hoşlanmam. Kardeşim paran varsa mutsuz musun? Kalkarsın seyahate gidersin. O yüzden geçen sene de moodboard'uma para resmi koymuştum. Bu sene de koyuyorum. Para güzeldir. Parayla tatile çıkarsın. Tatile çıktığında mutlu olursun. Mutlu olunca da mentalin düzelir. Para bir amaç değil araçtır. Ama yaşam içinde ihtiyacımız olduğu için tabii ki para olması lazım. Ve çok paradan korkmayın. Çok para kimseye bozmaz. Bozsa da bozsun yani. <laughs> Beni bozmaz. Bu varsa bu var. Fazla fazla dedim valla, 4 sayfa kalmış. Mesela tamam seyahate çıkmak istiyorum ama burada özellikle Paris fotoğrafı var. Çünkü benim en yakın arkadaşlarımdan bir tanesi Paris'e taşındı ve 2 senedir onu göremiyorum. Ve hani o Kore'ye gelemiyor, Türkiye'de zamanımız falan kesişmiyor. O yüzden onu görmeye Paris'e gitmek istediğim için buraya özellikle Paris fotoğrafı koydum. Şimdi bunlar arkadaşıma çıkarttırdığıma emin olduklarım. Bir de burada benimkiler arasında var.
Mükemmel bir arkadaş olduğunu düşünüyorum. Ve bunları görünce diyecek ki Büşra diyecek, aşık olacak bana. Arkadaşımın Porsche'si. Bakın. Kendime Range Rover, ona Porsche. <laughs> Aa, bizim hayaller şaka mıdır? Benim içinkilere bakın. <laughs> Uzaktan görmem gerekiyor. Ona göre yapıştıracağım. Bu kesinlikle var. Kesinlikle. Influencer mode online kesinlikle var. Taşınma fotoğrafından mutfak olanı kullanacağım. Çünkü en çok yemek yapmayı seviyorum. Ama taşınma fotoğrafının bu opsiyonu da var. 2025 benim yılım yazımızı alıyoruz. Büyük düşünün arkadaşlar. Hayallerinizi her zaman en büyüğüyle kurun. Kimsenin düşüncesini de çok önemsemeyin. Kimse o kadar önemli değil çünkü. Bu çok güzel bir zaten başkasının mood board'unu. Direkt mood board'uma mood board şeklinde koyacağım. Çünkü tam böyle o healthy girl rutinleri olan kadın imajı çok güzel bir şekilde var. Burada ya tabii ki bir model çekimi ve bir moda tasarım stüdyosu koymam gerekir. Mesela Healthy Body olarak da yine Moodboard'dan Moodboard aldım. Ama bu sene gerçekten en çok istediğim şey bu. Bunu hemen buraya koyuyoruz. Kaç tane ev fotoğrafı var hayalimdeki. Pilates'i hemen buraya koyuyorum. Gerçekten pilatese başlamak istiyorum çünkü. O kadar çok var ki. Ben zaten ev dekorasyonuna bayılırım yani. Onları buraya artık. Burada bir tane dizi çekimi var. Bakın model çekimlerinden dizi çekimine ayırdığım bir fotoğraf var. Onu da buraya koyuyorum. Bu ne yani? Bu fotoğraf muhtemelen benim diğer Pinterest fotoğraflarımla karıştı burada. Ama ara plan olabilir. Healthy food falan olarak düşünebiliriz. Kamera fotoğrafı zaten var, buraya alıyorum. Bu abla olmasa da olur. Çünkü buna benzer başka fotoğraf seçmiştim. Tabii ki bu tarafa alacağım. Marka kurmakla alakalı. Kum tatiline ihtiyacım olduğu için böyle bir bu ikisini de böyle alıyorum. Mood board'um bitti. Şu an ters tutuyorum. <laughs> Şimdi pilatese başlamak istediğim için burada bir pilates var. Az önce söylediğim gibi Arafat'ın yanına gitmek istediğim için burada bir Eiffel Tower var ve burada bölümümle ilgili moda tasarım. Burada güzel Ben böyle güzel sofraları severim. Güzel bir yaz tatili. Dansa geri dönmek istiyorum. Cilt bakımları, bir dizi seti var burada. Bol bol seyahat etmek istiyorum. Model çekimlerine devam. Kendi yılım diyorum burada. Bu çekimler daha büyük bir çekim ekibiyle daha böyle bir şey olabilir diye düşündüm. Bu self care bence çok önemli bu arada.
Buraya bakınca influencer zaten direkt yazıyor. Hem ekipmanın önemi hem de yani aslında influencer olduğum için daha iyi bir adım için olabilir. Burada zaten self care var. Yani kendime bakım önemli. Dyson istiyorum. Ehliyet istiyorum. At biniciliğine başlamak istiyorum. Burada healthy food var. Eating healthy yazıyor zaten üzerinde de. Çok belli olmuyor olabilir ama sağlıklı beslenmek önemli. Zaten son zamanlarda hep evde yiyorum, şey yapıyorum. Bu zaten yani burada bir tanesi var ama belki yani bir kanal açarız. Kendi kanalımız 1 milyon olur. Manifestingler. Bu yapabilirsin diyor burada bana. Mezuniyet. Güzel bir ev. Özellikle mutfakta olan fotoğrafı seç. Kamera hem fotoğrafları seçen bir kız. Bu da her işle ilgili olabilir. Ve burada kargolar var. Belki ben gönderirim. Belki bana gelir. Bilmiyorum. Yani öyle bir manifest dedim. Genel duruşu bu. Şimdi sınavını asalım. Geçen seneki moodboard'um hakkında konuşacak olursak yine 1 milyon olmak istiyormuşum. Tada! Yeni moodboard'umuz orada. Eski moodboard'umu alt katta, yani çok aynı şeyler gözükmesin diye üst kata şeyimi yapıştıracağım. Ve bilmiyorum, belki 2024 yılına girerken yapmıştım. 2025 yılınkini yaptım. Belki 5 sene sonra hepsini karşılaştırırız. Belki 10 sene sonra böyle 10 tane moodboard'um olur. Ama hani bunları da böyle çöpe atmak istemiyorum. Yani zaten incecik bir karton kağıt yani. Bakalım yıllar içerisinde kendi olumlu gelişimimi umarım bunlardan takip edebilirim. Ay bu arada arkadaşım için yaptırdığım fotoğrafları ona ayırdım. Bir de kendim de fazla fazla seçmiştim. Kalan geçen seneki gibi fazla fotoğrafları eskiden olduğu gibi günlüğüme yapıştırdım. Böyle mesela bir sayfa yaptım. Yine kendi aralarında kategorilendirerek yaptım. Yine evle ilgili çok fazla fotoğraf çıkartmışım. Ben gerçekten büyük ve huzurlu bir eve taşımayı çok istiyorum. Burada da bulunsun. Zaten yani burası da yine bir ev çalışma düzeni. Ve buraya da bir Range Rover fazla çıkartmışım. Tatil, seyahat, düzgün bir lifestyle. Ama yine manifest bir sayfa yazmışım. Bu sayfada tamamen travel ve lifestyle ile ilgili. Günlüğümü de yazdım, günlüğüme de yapıştırdım. Şimdi etraf biraz kağıt mat oldu. Ben etrafı toparlayacağım. Bu video size ne katmıştır bilmiyorum. Ben sadece sizinle bir anımı paylaştım. Umarım bu videoyu keyifle izlemişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, aşağıdan yorum yapmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.